Minecraft parodileri şehrinde sıradan bir gün geçirdiğimizi düşünüyorduk. Ama şehrimiz için yapılan kötü planlardan tamamen habersizdik. Squid Game şehrimizi alaşağı etmek için oradaydı. Ama içimizden bazılarının bunu durdurmak için bir planı vardı. Kaslı Ali ve kaslı dilenci çocuk Hasan. İkisi de bunu durdurmaya çok kararlıydı.
Ha? Siz ne yapıyorsunuz? Kapıya bakardınız, gene buraya yapacaksınız onu.
Bakalım Ali ve Hasan parlak fikirlerini devreye sokup şehri kurtarabilecekler miydi? Bunun cevabını bugün hep beraber göreceğiz.
Bunu biliyorsun değil mi Ayı? O Squid Game'i bu duymak için çok güçlü olmamız lazım. Evet haklısın. Bu kaslar bize yetmez. Çok daha kaslı olmamız lazım. Hadi o zaman bu işi bir an önce yapalım. Herkese kolay gelsin. Bugün bizi sakın rahatsız etmeyin. Çünkü şehri kurtarmamız için spor yapmamız lazım. Ben biraz aylık çay içeceğim. Tamamdır. Ben de biraz kum torbası döveceğim. Arkadaşlar, Squid Game'i durdurmamız için çok ama çok güçlü olmamız lazım. Ne Kerem komiser, ne fakir dedem, ne de zengin amca. Hiçbirinin onu durdurmaya gücü yetmez. Ama biz çok kaslı ve çok güçlü olursak onu durdurabiliriz. Bize güç vermek için hemen şimdi herkes videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Ve tüm bunları yapanlar yoruma adını yazsın. Çok güçlü olacağız. Sana kolay gelsin Hasan. Hadi bakalım çalışmalara başlayalım. Daha fazla güç, daha fazla kas. Ve Squid Game'in sonu. Ah, işte böyle. Ah, ah, tamamdır. Başarıyorum. İşte bu. Ah, İşte böyle. Tamamdır, hop bir de dönerek vurayım. Tamam, işte bu harikaydı. Düşündüm de kaslı olabilmek için daha kısa bir zamana ihtiyacımız var. Böyle kaslanmak çok ama çok uzun sürecek. Bir şeyler bulmalıyız. Squid Game uyumuyor. Şehri yok etmek için buraya geliyor. Bizimse zamanımız yok. Hasan, Hasan seninle konuşmam gereken bir şey var dostum. Ya ayı duy, görmüyor musun? Setin ortasındayım. Ah, 902, 903, 904, 905. Ya Hasan, beni dinlemiyor musun? Hasan, zamanımız yok. Daha hızlı güçlenmeliyiz. Bunun bir yolu olmalı. Hadi gel hocayla konuşalım. Evet doğruyu söylüyorsun. Hadi gidip konuşayım. Bir yolu olmalı.
Bir dakika, ben doğru mu anladım? Erkenden kaslı olabilmek için benden bir iksir istiyorsunuz.
Aynen öyle hocam. Çünkü şehir tehlikede. Bizimse zamanımız yok. Evet, ayı doğruyu söylüyor. Çabuk bize bir iksir verin.
Elimde bir iksir var ama bu sizin için biraz tehlikeli olabilir. Yani sonuçlarını hiç bilmiyorum. Bana bir büyücü vermişti.
Neydi adı neydi? G ile başlıyordu.
Granny.
Heh, işte o. Evet, Granny.
Oyamaz ayı. Granny'e güvenebilir miyiz? Başka çaremiz yok, tamam mı? Güvenmek zorundayız.
Alın işte iksirleriniz burada.
Teşekkürler hoca efendi, hemen alalım. Yani Granny'e fazla güvenmiyoruz. Bence sen de çok güvenme. Ama şu anda mecburuz.
Tamamdır, aklımın bir köşesine yazarım.
Tamam bakalım. Hazır mısın Hasan? İşte bu seninki, bu da benimki. Hemen içelim şunları. Tamamdır. Tadı biraz garip ama çok da kötü değil.
Ay abi, ay abi, ay abi, ne yaptığınızı duydum. Ben de kas yoymak istiyorum. Ben de o Squid Game'i doydurmak istiyorum.
Kamil, senin burada olmaman gerekiyor. Evet Kamil, ama bir dakika iyi. Fazladan bir destek işimize yayaydı. Hoca efendi, bir eksiğin daha var mı?
Evet elimde bir tane daha olacaktı. Bu harika. Ben de sizinle beraber oymayayım. Al bakalım ufaklık. Teşekkür ederim hocam, hemen ayayım. Ben de çok kas yoyacağım, yaşasın.
Bak bizim sözümüzden çıkmayacaksın ona göre.
Yok yok, merak etmeyin, hayatta çıkmam, hadi içiyorum. <laughs> İğrenç tadı var. <laughs> Ama ay, göreceksiniz çok kas yoyacağım ben de. Bana bir şey oymadı.
İksirin etkisi hemen geçmiyor. Biraz beklemen lazım. Evet, biraz sabırlı ol Kamil.
Tamam tamam, ben sabırlıyım, siz o esini hiç merak etmeyin.
Güzel, aferin bakalım.
Ay abi, ne oldu sana?
Oyun sapsayı oydun oyun. Ne diyorsunuz siz be?
Ay abi, bu iksirin yan etkisi mi yoksa? Ay ay ay, oyamaz Hasan abi.
Ne oldu? Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz? Hasan oğlum kıpkırmızı olmuşsun. Sen kendine bakma, sen de sapsayı oymuşsun.
İksirin yan etkisi olabilir. Anladım. Neyse ki bana hiçbir şey oymadı. O zaman ben sadece çok kas yoyacağım, öyle değil mi? Gerçekten ne kadar da şanslıyım ya. Ne kadar da şanslıyım. Şuna bakar mısınız? Bana hiçbir şey oymadı.
Emin misin? Bir kendi tipine bak bakalım. Evet oyun masmavi oymuşsun sen de.
Ne? Masmavi mi oymuşum? Hayır, şuna bakar mısınız? Konya'yı masmavi. <laughs> Hayır. Kasifaya doymadım. Beni kandırdınız. <laughs> Ben gidiyorum.
Olamaz. Planımız geri tepti. Şimdi ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Böyle savaşmaya gideceğiz. Yürü ayı.
Kerem komiser duvarı iyice kırmaya başladı.
Daha ne kadar dayanabiliriz bilmiyoruz. Sakin olun. Herkes dayanmaya çalışsın çabuk. Aslı diğer polislerle arkadan dolanacak. Arkadan saldıracaklar ona.
Bu arada mermimiz bitti efendim.
Bende de hiç kalmadı. Şimdi elimdeki tüm şarjörü boşaltacağım ona. İşaretimle son şarjörünüzü de boşaltın. Hadi bakalım. What? Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Hayır, al bakalım. Olamaz, olamaz, olamaz. İşte böyle. Hayır. Hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Kıracağım bu duvarları.
Kerem komiser lazerle delmeye başladı. Bu duvarlar daha ne kadar dayanır bilmiyorum.
Galiba sonumuz geldi.
Çabuk ayı, elimizden sadece bu geliyor. Bir an önce gidip oraya mücadele etmeliyiz. Sana katılıyorum.
Yine şehre saldırı olmuş ya. Bu ne böyle? Uzaylılar mı geldi sanki? Bu ne lan? Tövbe bismillah anne.
O yaşlı amca bizden mi kaçtı ya? Yok canım, acelesi vardı herhalde.
Ulan şehir işgal edilse de ben de bankayı soysam ya. O ne lan?
Anneciğim söz bankayı soymayacağım anne.
Ya ayı bizi gören kaçıyor mu, bana mı öyle geliyor ya? Ya oğlum yok daha neler, yürü gidiyoruz. Çatıdayım Kerem komiser. Emirlerini bekliyorum.
Hadi Arda, atışlara başla.
Emredersin Kerem komiser. Bakalım buna ne yapacaksın Squid Game? Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Aha, Kerem komiser hiçbir işe yaramıyor.
Tamam Arda, şimdi oradan bir an önce kaç çünkü birazdan sana bakacak.
Kerem komiser bu bana bakıyor. Ben kaçıyorum Kerem komiser. Hadi bu taraftan ayı. Neredeyse vardık. He, Kerem komiser yoya bayıkat ölmüş. Hemen aradan geçelim.
Ha, o ne lan öyle? Şehir uzaylılar mı bastı?
Alo, yol verin bakalım, yol verin, biz geçeceğiz. Şuradan geçelim hemen, geç Ali, işte böyle. Merak etme Kerem komiser, her şey kontrolümüz altında.
Anne ne olur beynimi yemeyin ne olur.
Ya ne diyorsun Kerem komiser ya?
Hiç kimse kımıldamasın.
Kerem komiser çok tırsıyorum.
Ben konuşmayı unuttum galiba.
Ya kafayı mı yedi bunlar, ne sayıklıyor? Ayo Squid Game, Squid Game buraya bak.
Ha, bu da ne böyle? Demek ki burayı benden önce işgal eden uzaylılar varmış. Söylesenize kardeşim.
Ne? Ne diyor lan bu? Hiçbir fikrim yok ayı.
Biz de burayı yok etmeye çalışıyoruz. Söylesenize biz işgal ettik diye. Ben gidiyorum
Oğlum gidiyor bu. Ben de hiçbir şey anlayamadım.
Olamaz, bunlar dost uzaylı olmalı. Squid Game'i yolladılar. Onlara teşekkür etmeliyim. Evet, onlara teşekkür etmeliyim. Biraz tırsıyorum ama merhaba uzaylılar, merhabalar. Ben Kerem Komiser, bu şehrin polisi, polis, polis komiser. Ben size teşekkür etmek, evet sağ olun demek, bizi kurtarmak, siz bizi kurtarmak. Artık kendi gezegeninize geri dönebilmek.
Kerem komiser kafayı mı üşüttü? Vay ya, ben de anlayamadım ya.
Minecraft parodileri şehri size teşekkür etmek, siz bizim hayatımızı kurtarmak. Siz bizim şehri kurtarmak.
Yok yok, bu iyice kafayı yemiş.
Ulan arkadaşlar bunlar Türkçe mi konuşuyor? Neyce konuşuyor bunlar? Biz uzaylıları çok sevmek, evet çok çok sevmek. Kerem amca, Kerem amca buraya bakar mısın? Ne oluyor lan o ses ne? Merhaba. Anneciğim bu ne lan anne? Olamaz, her tarafım uzaylılarla çevrili. Beynimi yiyecek bunlar benim anne.
Of ya, bugün beni gören herkes kaçıyor ya. Ne yapacağım bilmiyorum.
Kamil, eski haline döndün. Evet, bu iksirin etkileri geçiciymiş. Oh be, bunu gördüğümüz iyi oldu. Umarım biz de eski halimize döneyiz.
İnanamıyorum, döndünüz mü ya, döndünüz mü ya? Yaşasın, başardık.
Bu gerçekten çok eğlenceliydi.
Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemiz de böyleydi. Dilenci çocuk Hasan ve Ali şehri kurtarmayı başardı. Sizce bunu parlak fikirleri sayesinde mi yaptılar yoksa tamamen şansa mı oldu? Artık bunu yorumlara yazarsınız. Umarım videoyu da sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar. Bay bay.